Merhabalar, Selmanın mutfağına hoş geldiniz. Bugün ben size biftek yapacağım. Malzemelerimiz iki adet bifteğimiz var ve yağsız bir tavamız var. Hiç yağ koymadan çok güzel ısıtacağız. Isınmış bir şekilde de bifteklerimizi bu şekilde koyacağız. Şimdi altları pişene kadar bekleyeceğiz. Bu şekilden sonra böyle çeviriyoruz. Bu hale alacak. Daha sonra altını kısıyoruz ocağımızın. Kısık ateşte içleri de pişene kadar ağır ağır pişecek. Ve bunun yanında da salatayı tavsiye ederim. Ben şöyle doğrayıp hazırlamıştım. Size malzemelerimi göstereyim. Ee, baklamız var, dereotumuz var, havucumuz var, maydanozumuz var, kırmızı lahanamız var. Bunların hepsini karıştırıp beraberinde afiyetle yiyelim. Ve sosu için bir yemek kaşığı sıvı yağımız, yarım e, limonumuz var. Onların hepsini güzelce karıştırıp birbirine ekleyeceğiz. Ve istediğimiz kadar damak zevkimize uygun tuz ekleyeceğiz. Birazcık da tuz atalım. Hepsini beraber karıştıralım. Süslemek için de şöyle ben zeytin koydum. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. yirmi dakikada pişirdiğimiz bifteğimiz de hazır. Salatayla beraber yiyenlere afiyet olsun. Umarım bugünkü yemeğimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olup e, kanalıma abone olup Instagram'da da takip edebilirsiniz. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.